Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün çok az vaktimiz var arkadaşlar, on beşten fazla şarkıya tepki vereceğiz. O yüzden direkt konuya geçiyorum, fakat geçmeden önce alt taraftan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Tek motivasyonum abone olmanız arkadaşlar, bir abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bugün kardeşlerim Reckol'ün dün akşam çıkardığı Reckol isimli albümüne tepki vereceğiz. Albümün içinde çok güzel featler var arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Biz direkt lafı uzatmadan başlayalım bence. Albümdeki tek klipli şarkı şu anlık Lovely arkadaşlar, ama önümüzdeki günlerde de diğer klipleri salacağını düşünüyorum.
Söz veremem ki, yine de gösteremem ki sevgimi. Gözlerim arar seni her gece, özlerim bilmezsin özlerim.
Bak şarkının başından nakarat beni aldı arkadaşlar. Klip de gerçekten kaliteli bir şeye benziyor. Beat'i Cook yapmış kardeşime, buradan selamlar bu arada.
Göremem önümü, bana göster yönümü. Baby sana ölürüm, bak tuttum sözümü. Söndürdüm izmariti, ararsan müsait değilim. Ara beşte sana gelirim, sorarsan cevabı eminim.
Biraz benimle gel vibe'ı aldım arkadaşlar şarkıdan. Reckol'ün bu tarz şarkılarını çok sevemiyorum arkadaşlar. Aşk şarkıları çok hoşuma gitmiyor. Ben daha çok drill kısmını seviyorum, böyle Perros Blancos freestyle gibi. Neyse biraz daha dinleyelim.
Kalsan mı, gitsen mi? Bir cevap bulamadım. Söz veremem ki, yine de gösteremem ki sevgimi. Gözlerim arar seni her gece.
Klip arkadaşlar başta güzel gözüküyordu ama sonlara doğru beklentimin altında kaldığını anladım. Yani o kadar yurt dışına gitmişsiniz, keşke daha güzel bir klip çekseydiniz ya. Zeki Müren klibi yani bundan on kat daha güzel. Diğer şarkıya geçiyorum arkadaşlar. Şarkıları böyle sonuna kadar dinlemeyeceğim çünkü sonuna kadar dinlersem video yarım saat olacak. Ama yarısından fazlasını dinlemeye çalışacağım sizler için. Reckol İlham Perim. Bu arada albümdeki her şarkıda ayrı ayrı visualizer video var, o da güzel olmuş yani.
Günde yirmi bini harca, bakma da geri. Konuşur kimi hesaplasın ne yediğimi. Yoldan patlak frenim kırdım olsun yok dedi. Sızdım yaktım yoktur nedeni.
Arkadaşlar Reckol'ün ne dediğini anlayan var mı ya? Gerçekten mixi kim yapmışsa çok kötü yapmış. Şuradan Genius'tan sözlere bakayım. İnşallah albümün geri kalan kısmında da böyle kirli vokalli mix yapmamıştır. Ben hiç öyle sevmiyorum. Geldi İlham Perim, ona dedim bitir pili, düşünceli biri, merak ettim düşüncemi. Bak lirikler fena değilmiş arkadaşlar ama vokal mixi kötü olduğu için anlaşılmıyor.
Görmek için gerek yok evleri. Hesap evlilik var demek hala kredi kartım yok. Muhasebe sorar saatim yok. Banka hesabıma girdi çok. Sonunda havale yaptım oldu şok.
Yaklaştı merhaba.
Arkadaşlar verse hiç hoşuma gitmedi gerçekten. Kulağımı öyle bir tırmalıyor ki arkadaşlar ben daha fazla dinleyemeyeceğim bu şarkıyı. Diğer şarkıya geçiyorum, kusura bakmayın.
Farkında değil misin? Aslında emin gibiydin. Karşımda edip deli beni delirttin, kabul etmelisin. Farkında değil misin?
Bak bu şarkı biraz daha kulağıma hoş geldi. Fena bir şarkı değil gibi.
Hayatı kırıldı bu gönülden. Ayaksi unutmuşsun anladım. Söyle direkt etme bana ima. Biz bu yalanlara hiç kanmadık.
Sanki arkadaşlar beat koşuyormuş da Reckol beat'i yakalamaya çalışıyormuş gibi bir his verdi bana. Yani çok yorgun söylemiş ya. Çok hoşuma gitmedi arkadaşlar bu şarkıda açıkçası. Dördüncü şarkımız Coca-Cola arkadaşlar. Albümdeki diğer şarkılara nazaran bir tık daha fazla dinlemiş bu şarkı.
Coca-Cola anlayanlar, fondip fondip arabamla Coca-Cola anlayanlar,
Trankobuskas Vol iki.
fondip fondip arabamla. Parlıyorum yollarda, yetişebilecek var mı? Şakana çektim silahı, seni kollar mı?
Arkadaşlar şarkı cidden çok kötü ya. Yani kafa sallatıyor ama Reckol'den dolayı değil, beat'ten dolayı kafa sallıyorum. Yani şu ana kadar albümden gerçekten dinlenecek seviyede bir şarkı göremedim. Belki Lovely'yi arada açıp dinlerim, onu da çok sanmıyorum. Yani Reckol fanları çok kızacak ama gerçekleri söylemek zorundayım arkadaşlar.
Bir kombi gibi histerik ve zor biriyim, uğraşamazsın son bir diyeyim. Patlatıyorum dompileri, kızın yanıyor bir kombi gibi. Histerik ve zor biriyim, uğraşamazsın son bir diyeyim. Coca-Cola anlayanlar, fondip fondip.
Yani nakarat biraz idare eder arkadaşlar. Onun dışında şarkı çöpten ibaret. <laughs> İnşallah bu videoyu Reckol kaldırtmaz yani, ne diyeyim. Bir diğer şarkımız Cadde Cadde arkadaşlar. Bu şarkının kesitini Instagram'da görmüştüm. Güzel bir şarkıya benziyordu.
Bir sürü kadın, bir sürü duygu, hiçbiri sikimde değil. Parayı vurdum yok burada olumlu alay olumsuz. Evet bebeklerim ara doyumsuz. Bir sürü kadın, bir sürü duygu, hiçbiri sikimde değil. Parayı vurdum yok burada olumlu alay olumsuz. Evet bebeklerim ara doyumsuz. Herkes sor. Hala konumsuz, paketlerde olmaz yoğunsuzluk. Her şeyde değişti sorumsuz. Yeah.
Bak bu şarkı diğerlerine göre daha çok hoşuma gitti. Böyle beat'i dövüyormuş gibi hava var bu şarkıda. Ama bu şarkıda da bayağı kelimeleri yutmuş arkadaşlar. Yani ezberlemesi zor olur bu şarkının.
Biliyorum sorunun yanında dogo, o seni tersten. Gördün ya benim namını tersten. Çekoda davayı ve ciddi kesten. Demedim ben sana gel benden beslen.
Cadde cadde on altı yüz yirmi cadde. Kahve mahve anca beni yükseltecekse. Katre katre damla damla katre.
İşte bu be Reckol. Allah'ım şükürler olsun, en sonunda kafamı sallattı bana ya. Gerçekten güzel. Bu şarkı gerçekten hoşuma gitti arkadaşlar. Cadde cadde on altı bin yüz yirmi cadde. Orayı biraz daha alalım.
Cadde cadde on altı yüz yirmi cadde. Kahve mahve anca beni yükseltecekse. Katre katre damla damla katre. Sahte madde yok sahte madde. Cadde cadde on altı yüz yirmi cadde. Kahve mahve anca beni yükseltecekse.
Sahte mahte yok diyor arkadaşlar. Yani biz illegal sözlerden bahsediyorsak o sözler gerçekten yaşanmıştır demek istiyor olabilir. Yani her sözünde bir anlam arıyorum arkadaşlar. Şimdi açıkçası söyleyeyim, çünkü bize de ekmek çıkması lazım yani, anladınız siz. Bak bu şarkıyı beğendim, o yüzden ikinci verse'ü de bir dinleyeceğim.
Tarzımız hepten pis, sanılarım var işten değil. Yola nakit koy cepler gir, tombola yaptık işler iyi. Saymıyorum yine O C B, ne yaptım yol iyiliğimi. Tütün az gorilayı doldur, bu seferki uçuracak varsa elimi.
Oğlum söz yazmaya üşenip Zeki Müren'deki sözlerin direkt aynısını buraya kopyala yapıştır yapmış ya. Ama yakışmış şimdi, yalan söylemeyeyim. Evet, albümdeki ilk feat'li şarkıya geldik arkadaşlar. Reckol, Kuti, Ege Boran, Copycat. Bu şarkıyı da biliyorum, gerçekten fena bir şarkı değil.
Farklı farklı tatlar tattım aynı anda. Giremedim olay yok ki ondan tutul bana. Ne, yap, ne yapacağımı anladım, piyasa buna bayıldı. Agam arkamı kolladı, ben de siktim piyasayı.
Agam arkamı kolladı, ben de siktim piyasayı diyor arkadaşlar. Yani burada bütün piyasaya diss var açıkçası, ben bunu söyleyebilirim. Sözlere baktım arkadaşlar doğrulayayım diye. Agam arkamı kolladı, ben de siktim piyasayı diyor. Yani gerçekten iddialı bir söz arkadaşlar. Hangi agan arkanı kolladı senin, onu da söylersen sevinirim. Şaka yapıyorum arkadaşlar, alınmayın ya. Şurada iki şakalaşıyoruz.
Ne yapacağımı anladım, piyasa buna bayıldı. Agam arkamı kolladı, ben de siktim piyasayı. Ne politik ne siyasalım, sikerim karısını kralını. Kraliyet ben de hedefim sen değilsin, artık kendimin üstadıyım.
Uf, o verse giriş neydi lan öyle?
Geri gibisin ama copycat. Geri gibisin ama copycat.
Sen X rapçisi gibisin ama onun kopyasısın. Ne yapsa aynısını yapıyorsun falan filan. Yani bir gönderme varsa budur. Gönderme yoksa da sağlık olsun.
Ama copycat.
Ayık değilim kaburgam kırık, sürtük sakız gibi yapışkan. dört yüz dört gibi eight Japon işi, harcadım parayı savurgan.
Bak Kuti'nin sesi anlaşılıyor arkadaşlar. Eski şarkılarında bunu çok eleştirmiştim. Yok Kuti kelimeleri yutuyor, yok Kuti rap yapmasın falan filan. Şaka şaka, Kuti rap yapmasın demedim de. Yani kelimeleri çok yutuyor demiştim arkadaşlar. Bu şarkıda onu halletmiş, sevindim yani.
Geri Ama copycat.
Düşüşe paraşüt lazım. Üstüne üstlük ver yanı yansın. yüz kırk viraj gir agam kıyaksın. Sanat yarım kır rahat yatarsın. Her şeyi benden biliyor. Bir çıkış yolu bulmayı deniyorum. Hislerden değil algım pislendi. Oh, bunu yenmeyi deniyorum. Paranoyaları her an geri gelebilir. Sucu tazele kafa kırabilir ama bize göre kolay olan sizi yorabilir. Kaşarları terslemek kolay olabilir.
Kaşarları terslemek kolay olabilir mi? Dur dur, o söze bakmam lazım benim. Kaşarları terslemek kolay olabilir. Burada eski sevgilisine bir tokat çakıyor olabilir arkadaşlar, yani belli olmaz.
Kontraklar sağlam. Amcıklara kanma. Kanma. Yolumuzdayız, let's go. Okay. Big fam trap boys.
Kedi gibisin ama copycat. Kedi gibisin ama copycat.
Yani kötü bir şarkı değil ama çok da fazla açacağımı düşünmüyorum arkadaşlar açıkçası. Bir diğer şarkımız Reckol Narsist. Bu şarkıyı bana çok önerdiler arkadaşlar. Kesin dinle videoda falan filan diye, bakalım güzel mi?
Ben de gittim başkalarına. Nedeni yok biliyorum ama narsistim gidecek zorunda. Kimisi ister ve alır. Yapıştır dedi yapıştım. Ölümü değil ölümü görmem. Kim benimle yarışır?
Oğlum sample bana çok tanıdık geliyor ya. Anasını satayım. Dın dın dın. Çok oğlum çok tanıdık geliyor ya. Yorumlara yazın arkadaşlar bilen varsa.
Yapıştır dedi yapıştım. Ölümü değil ölümü görmem. Kim benimle yarışır? Hatun tutar kolumdan, çek elini sana yaparım sorunlar. Hmm, sonra gelir aklına ama gelmem yanına. Hmm, istediğim olacak wow. Şavdi sanki oyuncak. Hmm, oynarım oynarım wow.
Abi ezberlemesi kolay olsun diye mi eski şarkından sözlerini buraya koyuyorsun ya? İstediğim olacak, Şavdi sanki oyuncak falan filan ama beat harbi güzel, beat'in hakkını yememek lazım.
Hiç gidenler giderler, hmm. Yenisiyle gelirler hemen. İstediğimi verinden çıkar, sorun kaçar giderler. Hmm.
Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şarkı çok hoşuma gitmedi. Buradan yakın arkadaşlarımın kulağına laf ediyorum. İkinci feat'imiz arkadaşlar Yanguzo'yla Güzeller Güzel Kokarlar.
Yeah, yeah. Gerek yok tarife çünkü konum attım manite. İzin al gel sahile, alırsan kızmaz valide. Bir Paris
Gerek yok tarif ediyordu arkadaşlar başta. Yani Yanguzo'nun Tarif diye bir şarkısı var. Çok ünlüdür biliyorsunuz. Yani belki o şarkısına bir respect atmış olabilir burada.
bir Bali'ye, e, partiden partiye. Yükle para aniden, sordu ne iş maliye. Geyler sallar salıncak, kıyafetler var alınacak. Montum epey kalınca, seçimim sensin tek Kalınca.
Albümün genel bir mixinde sıkıntı var arkadaşlar ya. Böyle vokaller çok kirli yani, çok hoşuma gitmedi. Çok hoşuma gitmedi ne oğlum yani, hoşuma gitmedi arkadaşlar, anladınız işte.
Uçuyorum havadan ilerle, attım yakalar Pro bakmaz genel yakamda mobese. Ahmet kapat plaka.
Yok arkadaşlar ya, bu şarkıda fıs, bayağı beklentimin altında kaldı albüm. Diğer şarkıları da dinleyeceğim arkadaşlar ayıp olmasın diye ama şu ana kadar yani albümden bir tek Caddeyi Caddeyi beğendim. Evet, bir Reckol Kuti Ege Boran şarkısı daha, kaçamadım.
Göremiyorum önümü, bu gecemi sana ayırmak istiyorum. Eğer sana uyarsa. Yaptıklarım gelişi güzel değil, girişim nasıl aga güzel mi? Yetişin diyeceğim de mümkün değil. Yalanına kancak var mı kancıksın? Gel Subaru'ya sağ koltuğa. İnmem durmam çarpacağız o duvara.
Bak bu şarkı fena değil arkadaşlar, arabada giderken falan açılabilir.
Ka- kaçamadım ben de çıktım sokak attım tur. Müzik dinlemek iyi geliyor bir tek. Yapamadım sensiz, istersen al beni vur. Sözsüz anlaşırdık, anlaş benimle.
Bak dişimde altında, Kaylarım slide sütün altında. Yaramaz kız çok fazla hız, dün geceden beri sen de aklım. Deliye dönüyorum geriye değil ve sabahtan beridir kendimde değil.
Bir şey diyeyim mi? Şarkıyı Kuti taşımış gibi ha. Ege Boran'ın versiyonu daha dinlemedim ama Kuti gerçekten çok güzel girdi şarkıya. Kuti'nin hatırı için bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bak şimdi işin rengi değişir aga. Reckol on üç Killoki Swerve denedim. Oğlum şarkı dinlemekten bu arada kafam allak bullak oldu.
Unutmuştum lütfen, yaşattığın hisleri yine hissedebilir miyim? Bana beni hatırlattın, uyandım sanrılardan. Zannettim ki tırlattım oh, oh.
Oğlum şarkı hiç Killoki ile Swerve'lık bir şarkı değil ya. Yani ileride beat switch falan bekliyorum bu şarkıdan.
Enerjin negatif, param deli, cüzdan embesil. Hayat tek seferlik, yok keşkesi. Yaşarım beş nesil, gözleri sedatif. İlaç gibi etkisi. Yedim beynimi, şimdi benimsin. Uyuştur hisleri, hayat hisleri, şimdi benimsin.
Yok arkadaşlar, şarkı hiç benlik değil ama Killoki'nin versiyonu dinlemek istiyorum, merak ettim.
Bana beni hatırlattın, uyandım sanrılardan. Zannettim ki tırlattım oh, oh. İlaçlarını fırlattım, bizi gören kıskansın. Asla demeyeceğim uslandın oh, oh.
Sürtük hatırlamak zor, göz altlarım mor, tutmam elimde bir koz. Kızım
Has siktir, bu Killoki mi lan? Killoki'nin ilk defa bağırmadığı bir şarkısını gördüm arkadaşlar.
gelip benim ol, gece ışık yanar loş, bütün sigaralar boş. Senin kadar hoş, kafam senin kadar hoş. Sürtük hatırlamak zor, göz altlarım mor, tutmam elimde bir koz. Kızım gelip benim ol.
Bak Killoki'nin hatırına arkadaşlar bu şarkıyı açıp dinlerim, ciddi söylüyorum. Reckol Ege Boran Baldan Petekler.
Seni düşledikçe gözüm Gelen balon petekler.
Has siktir ya, şarkıyı açmadan yemin ederim kulaklarım tırmalandı. Bu nasıl mix abi? Yani başta herhalde mixle alakalı bir şey yazacağım. Albüm mixi çok kötü gerçekten ya. Kim mixlemişse bir daha mix yapmaz.
Balon petekler. Aklıma geldiğinde düşünüyorum neden dert keder. Seni düşledikçe.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Ege Buran'ın verse'üne geçmem lazım arkadaşlar benim acil şekilde. Vallahi daha çok bu sese dayanamayacağım.
Yerine doldurmak çok zor. Ben siyah, sen beyazdın. Kalbim senin için atar. Ben güneş, ben dolunaydım. Yerine doldurmak çok zor. Ben siyah, sen beyazdın.
Yok arkadaşlar, şarkı hiç hoşuma gitmedi. Açıp dinleyebileceğim bir şarkı değil. Ben çok güzel bir albüm bekliyordum arkadaşlar. Reckol'den uzun zaman sonra bir albüm gördük falan filan. Yani en son galiba Özlüce Trap Boys'u görmüştük diye hatırlıyorum.
Bebeğim yavaşla çünkü çarpmak üzereyiz sonunda ya.
Her şarkıda da arabayı bir yere çarpıyor ha. Çarpmadığı şarkısı yok.
Üstümde markalar ve henüz daha gidecek çok yolum var ya. Bebeğim yavaşla çünkü çarpmak üzereyiz sonunda ya. Üstümde markalar ve henüz daha gidecek çok yolum var. İndirdi perde, lerini sorsam bir nerede?
Sarhoş gibi okuyor ya falan filan, ben geçiyorum arkadaşlar. Vallahi hiç katlanamam bu şarkıya. Bu şarkıyı zaten dinledik arkadaşlar videonun başında. Reckol Tokyo, bak bu şarkının kestiğini biliyorum. Fena bir şarkı değildi.
Hedefler iyi de sen anca bakıyorsun. on iki saat buradan Tokyo. Mağazadan istiyorum ve alıyor. Görelim bu sene kim şampiyon.
Bak albümün mixi o kadar kötü ki böyle şarkılar leaklenir de böyle mixi kötü olur ya arkadaşlar, aynı öyle. Yani mix bütün albümün içine sıçmış diyebilirim. Yani şa- güzel şarkılar var, potansiyel olan şarkılar var da yani hiç hevesim kalmadı.
Hedefler iyi de sen anca bakıyorsun. Ver, ver, ver dompileri, vitesim hep ileri.
Hep de dompi ya, başka böyle içki bilmiyorlar.
Kız kız dedi bu nedir? Ne? Görmedim böylesini. Görmezsin böylesini. Ara dur da iyisini. Amsterdam Red Light onaylı. Bilmiyorum ki rakibim kimdir. Sizde oynamak kolay. I Q düşük, Reckol online. Karışık kafam karışık, ne yapayım, ver paraşütümü havalanayım.
Geç arkadaşlar geç oğlum, bu nasıl bir şarkı ya. Ya cidden Reckol fanlarına Allah sabır versin arkadaşlar. Yani bu kadar kötü bir albüm ben beklemiyordum.
Kaldığımızda yabancılaştım biliyorum bu dünyaya. Sorun mu var, sorun olan gelir bu özgürce trap bu. Hot box, hot box. Aldım Subaru soktum kesici, giydim designer.
Oğlum o etli bir gördünüz mü lan, hot box hot box falan <laughs> filan çok komikti ama bir daha bak.
Sorun mu var, sorun olan gelir bu özgürce trap bu. Hot box, hot box. Aldım
Yemin ederim etli ve mix koymayı <laughs> unutmuşlar arkadaşlar, böyle bir şey olamaz ya. B G'nin kısmını merak ettim, dur.
Subaru soktum kesici, giydim designer çünkü erittim. Baktım bin kez ayna günde iyiyim, bayağı iyiyim, bayağı iyiyim.
Of kala kaldım.
Bak bu nakaratı bir daha para versen dinlemem, geçiyorum.
Peşindeyim.
Sanki Pokemon seni seçtim. Altımda Tesla Raichu gibi. Yakar hep çok elektrik. Yüzde yirmi yetenek, yüzde seksen teknik. Beş koyarta salonda backflip, ayaklarda etnik.
yüzde yirmi yetenek, yüzde seksen teknik. Yani B G'nin verse'ünden biraz Feragat vibe aldım arkadaşlar. Feragat'taki vokal kullanımının aynısını yapmış neredeyse.
Yeah, yeah. Alamam bebek sessiz, alacağım bebek sessiz. Orama ya da A P, yeah, kafama esti. Yeah, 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 kafama esti.
Yani vallahi arkadaşlar bilerek yaptığım bir şey değil ama ne bileyim hoşuma gitmedi şarkılar. Evet, son iki şarkımız yine düştün.
Yine düştün önünde gözümün. Bebeğim üzdüm ama olay inan elimde değil.
Bak bu şarkıda potansiyel var gibi he.
Yine düştün önünde gözümün. Bebeğim üzdüm ama olay inan elimde değil.
Harbiden arkadaşlar bu şarkıyı açıp dinlerim bak, gerçekten güzel bir şarkı. Güzele güzel demeyi de biliyoruz arkadaşlar. Şimdi her şey kötülüyorsun diyeceksiniz de.
Yaramaz şadi iyice baktım vücuda. Hmm, etkilendim olayı yok aldım oyuna. O sürekli pozda isteği Instagram'da like bye. Dedim ona bye. Hayallerle yaşayanı gerçekler siker. Hasıldı önceden adı artık oldu sikem.
Hayalli yaşanı gerçekler siker bak, gerçekten güzel lirik kalite. Big Boss'u sona sakladım arkadaşlar. Reckol, Kuti, Ege Boran, Killuki, Swerve, D H Inç, Agalar şarkının ismi de. Harbiden bütün agaları toplamışlar şarkıya.
Biraz fazla hız gömdüm daha dolu tadım. Görünce kıskandın beni, görünce kıskandın beni, görünce kıskandın. Senin işin lak lak, benim para yapmak, benim para yapmak.
Hayat kumarhane girdim oyun. Dillerdeyiz buna denir kalite. Gezdim Bodrum Bali, tatil hep hayatım şahane. Avukatı aradım nerede Fatih? Biliyorum dosyayı verdi tatil. Maaşımı sordum fena değil ama ondan değerli banka saatim.
Maaşımı sordu fena değil ama ondan değerli banka saatim mi dedi, öyle bir şey, dur bir daha dinleyeceğim.
Dosyayı verdi tatil. Maaşımı sordum fena değil ama ondan değerli banka saatim.
Beynim ağrıdı arkadaşlar yemin ederim şarkı dinlemekten. Daha bu videonun editi falan filan var.
Facts, Özce boy flex. Dağıttım kartları bundan takılı boynumda V V S. Bilmez ki sanarlar sanarlar. Yaklaşır çakarlar kaçarlar. Anlatır masallar masallar. Kalkar masadan masadan. Yanımda kafein çarpıntı ekstra.
Uy, Ege Boran Show. Allah Ege Boran Flex'in arkadaşlar güzel verse çıkarmış.
Anlatır masallar masallar. Kalkar masadan masadan. Yanımda kafein çarpıntı ekstra. Binlik Q M D WhatsApp'ta. Sol şerit iki bin altı Passat'ta.
Fazla bira fazla hız, gömdüm daha da hızlandım. Görünce kıskandın beni, görünce kıskandın beni.
Bak darbuka falan da filan da girdi arkadaşlar. Beat hoşuma gitti. Şarkı da fena değil yani. Deha'nın kısmını da merak ediyorum. Güzel yani, şu ana kadar şarkı açıp dinlenebilecek seviyede.
Gece görüştü kameralar, silah, kadın ve bombalar. Ek olarak isterim Draco'lar. A I bile yapabilir ne kolay. Ağızda gevelemek tek kolay. Yeni drajeler Willy Wonka'dan. Kilitledim dönerken tongalar. İniyorum dehayla Tonka'dan. Ketaminden olmadı Mengova. Polisler aldı suçum sanki f***an. Sadece Fem aynı Escobar. Fatih'e inmedi metrodan.
Killoki'nin verse'ü beni çok almadı arkadaşlar. Yani klasik Killoki, bir ayrıcalık görmedim.
Yanıma bir Angelina Jolie, rampa gibi götü atıyorum molly. New York, Amsterdam, Konstantinopolis. Yaktım lastik, duman aldı otomobil. Baş başayım yine kimlerle, dedikodu gibi ismim dillerde. Alfabe T, G, Joker çek çek yere. İlgisizim moruk, fazla adım atmam ama sıktım onu taksinin arkasında.
Yani Swerve de klasik Swerve arkadaşlar ama Deha'nın çok bu beat'te çok iyi iş çıkarabileceğini düşünmüyorum.
Senin işin lak lak, benim para yapmak.
Almadım orospunun hale, kafamda türban talibane. İlaçlar bizde tane, değilim olsun düzün eyle. Paralar önümde destek, okul ettim bir yerli. Hepsi olmuş fare, kesin gitmeye kan beyle.
Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi gerçekten çöp bir verse çıkarmış Deha. Evet arkadaşlar, kayıta bakıyorum ve kırk dakikadır kayıttayım yani şaka gibi. Benim şu ana kadar çektiğim en uzun video maksimum yirmi dakikadır. İnşallah video beğenmişsinizdir. Sizler için on altı şarkı birden dinledim. Hayatımda on altı şarkı birden dinleyen bir insan değilim yani. İnşallah video beğenmişsinizdir. Videoyu alt taraftan beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.